Şehrimizde toplu taşıma hizmetiyle ilgili ciddi eksiklikler bulunmakta ve bu da şikayet konusu yapılmaktadır. Özellikle belli saatlerden sonra bazı mahallelerde toplu taşıma imkanının olmaması şehrimiz açısından mutlaka çözülmesi gereken, mutlaka giderilmesi gereken bir sorundur. Müşteriler değildir şehirde yaşayanlar, aynı zamanda kentlidir ve hakları var, seyahat özgürlükleri var. Bunu sağlamak da belediyelerin görevidir. Dolayısıyla minibüsçü esnafı elbette karını düşünecek ama aynı zamanda bir kamu hizmeti verdiğinin de bilinciyle hareket edecek. Bu konudaki şikayetler, rahatsızlıklar ve sorunları çözmek de belediyelerin görevidir. Biz bu sorunun çözümüyle ilgili elbette bizden önceki belediyelerin çalışmalarını da inceledik ve bizden önceki iki dönemde de meclisten ihale kararı çıktığı fakat bu ihalelerin gerçekleştirilemediği ortaya da çok net ve bu tablo üzerine de mülkiye müfettişleri defaten uyarı yazmışlar, ikaz yazmışlar ve bunun giderilmesi, ihale yoluyla ancak bu hizmetin satın alınması gerektiği konusu net biçimde beyan edilmiştir. Ve bizim dönemimizde de belediye meclisinden bütün partilerin oy birliğiyle ihale yapılması kararı çıkmıştır. Biz hem ilk ihalede hem ikinci ihalede yaklaşık 20 kez minibüsçülerin temsilcileriyle ticaret odası, esnaf odası, şoförler cemiyeti ile birlikte bu görüşmeleri yaptık ve bu görüşmelerin neticesinde ne yazık ki alınan kararlar uygulamaya geçilmedi. Hem ilk ihaleye girme konusunda minibüsçüler bir araya gelip bir kooperatif adına başvuru yapacaklarını söylediler ama parayı toplayamadıkları iddiasıyla yetişmediğini söylediler. Aynı şartlarda tekrar ihaleye çıkmamızı istediler. Bu sefer mutlaka gireceklerini beyan ettiler ve yani bu ikinci ihaleye de girmek yerine ihalenin yapılmasını engelleme yoluna gittiler. Bizim yasalar dışında, müfettiş raporları dışında, belediye kanunu dışında herhangi bir yetki kullanmamız, keyfi davranmamız söz konusu değil. Biz sırf esnafımız mağdur olmasın diye iki kez aynı yöntemle en az 5 yıl şehirde minibüs esnaflığı yapmış olma şartını koyduk ki başkaları gelip bir hak gaspı söz konusu olmasın. Ama iki ihaleye de giriş olmadığına göre bizim mutlaka kamu zararını giderecek ve şehirde toplu taşıma hizmetini sağlıklı hale getirecek bir düzenlemeyi yapmamız gerekiyor. Bu konuda partilerin önerileri, odaların, meslek örgütlerinin bize sundukları raporlar şüphesiz son derece değerli. Biz bunların gereğini yapacağız, eksikleri gidereceğiz ve üçüncü ihalede mutlaka bu hizmetin alımını tamamlayacağız. Ama önümüzde net bir tablo var.
Bu minibüsçü esnafı mahkemeye gitmiş, ihalenin iptal edilmesi, durdurulması için başvuru yapmış ve mahkeme de bunun durdurulamayacağı, yasal olarak ihalenin yapılmasının zorunlu olduğuna dair karar vermiş. Sonra aynı esnaf tekrar bir üst mahkemeye başvurmuş, o mahkemenin kararına itiraz etmiş. Mahkeme bir kez daha kararın asla itiraz edilemeyecek bir karar olduğunu ve ihalenin yapılmasının zorunlu olduğunu beyan etmiş. Şimdi 1999 yılında alınmış hatların sınırsız bir hakmış gibi tarifinin yasalarda hiçbir karşılığı yok. Dolayısıyla da bize yapılacak öneriler, tavsiyeler elbette yasaların izin verdiği sınırlar ekseninde, çerçevesinde olabilir. Bizim bunun dışında bir inisiyatif kullanmamız söz konusu olamaz. Yani bir biçimde minibüsçü esnafının şehrin milletvekillerine ulaşması, sorunlarını iletmesi ya da çeşitli partilerin il başkanlıklarına ulaşması elbette kendi haklarıdır. Bunun bizi rahatsız edecek hiçbir tarafı olamaz. Kaldı ki bu bilgilerin kamuoyuna aktarıcısı, taşıyıcısı, paylaşıcısı biz değiliz. Troll hesaplardır. Biz bu troll hesapların bulunması, tespit edilmesi, özellikle hakaret, iftira dolu yayınlarının engellenmesi için savcılığa suç duyurusu yaptık defaten ama bu şahıslar yakalanamıyor, bulunamıyor ve ortaya çıkartılamıyor. İlgili milletvekiline gönderilen mesajın kamuoyuna taşıyıcısı bu troll hesaplardır. Ama oradaki beyan bizi ilgilendiriyor. Sanki minibüsçüler seçim döneminde Cumhurbaşkanı'nın posterini astığı için bizim kendilerini engellediğimiz iddiası tamamen iftiradır, yalandır. İddiasını ispat etmeyen de müfteridir. Biz iddiamızın, sözümüzün arkasındayız. Bizim için tek ölçü şehrin faydası ve yasalardır. Müfettiş raporlarını yok saymak, eğer bir yetki varsa bunun suistimaline fırsat verir. Biz böyle bir suistimal yapmayacağız. Bugüne kadar yanlışların devamını değil, tam tersine bu şehirde insanca, modern bir ulaşım imkanını sağlayacağız. Bu minibüsçü esnafımızın da lehine olacak. Onların da karları artacak çünkü hizmet kalitesi artacak. Şehirdekiler de bundan memnun olacaklar.